Ahmet Bey, iki bin yirmi dört yılı dış ticaret rakamları açıklaması Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklandı. Sizler tekstil ham maddeleri sektörü adına neler söylemek istersiniz? iki bin yirmi dört sizin için nasıl geçti?
Evet, iki bin yirmi dördü tüm olumsuzluklara rağmen çok küçük bir kayıpla, düşüşle kapattık. on iki milyar dolara yakın bir rakamla. Geçen sene on iki milyar dolar ihracat gerçekleştirmiştik iki bin yirmi üç yılında. Tabii dünya pazarlarındaki daralmadan tekstil de nasibini aldı. Ciddi bir daralma oldu yüzde yirmi civarında dünya pazarlarında. Biz pazar payımızı da koruduk. En azından Avrupa'da artırdık. Bunlar bizim daha çok teselli konularımız. İnşallah iki bin yirmi beş yılında da bu olumsuzlukları biraz aşarak ihracat rakamımızı tekrar tekstil ve ham maddelerinde on iki milyar doların üzerine çıkarmayı hedefliyoruz.
iki bin yirmi dört yılında ihracatçılara birçok destek sağlandı. iki bin yirmi beş yılında da bu desteklerin artırılacağı ve devam edeceği açıklaması yapıldı. Bu konuda beklentileriniz neler sektör adına?
Evet, bundan büyük mutluluk duyuyoruz. Bunlardan en önemlileri fuarlara verilen destekler. O konuda da Ticaret Bakanlığımız çalışıyor. İstanbul'da gerçekleştirdiğimiz Texhibition fuarımızı da prestijli fuar kapsamına almalarını bakanlığımızın bekliyoruz. İhracatçının en çok ihtiyacı olan şey bu tür destekler. Bu konuda desteklerin artırılacağının bizzat Cumhurbaşkanımız tarafından dile getirilmesi de bizleri ayrıca mutlu etti.